Gören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti.
Kader aradı buldu bizi seçti.
Tarzını da şarkılarını da çok seviyor gençler. Misal bu kez Ramazan'ı anlattı.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran.
Ben muhafazakar bir çevrede, muhafazakar bir ailede doğdum. Zekat fitre anlayışı olan, bunlara çok dikkat eden, Ramazan'da ayrı bir dünyadaymış gibi yaşayan. Anadolu'dan Asya'ya köprüler kurduk. Mazlum ve yoksula hep umut olduk.
Fitre Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü aslında. İşte o sosyal sorumluluğu Türkiye Diyanet Vakfı bu yıl rap şarkısıyla anlattı. Sevilen rapçi Resul Aydemir, namı diğer Misal, kampanyanın sesi oldu.
Gençlere devletin bu şefkat elini sizin farkınızdayız. Sizin dinlediğiniz müziğin de farkındayız. Size ulaşmak istiyoruz, size anlatmak istiyoruz denilmesi çok önemli.
Mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan.
BeklenenSensin klibi eskiden günümüze Ramazan geleneklerini anlatıyor. Müzik eşliğinde farklı coğrafyalarda iftar sofralarına konuk olunuyor.
Doğuya köprüler kurduk. Mahzun bu ümmetin bayramı oldu.
En büyük özgürlük ölüme inanmanın özgürlüğü. Bunu kabul edebilmek.
Resul Aydemir bir süre gassallık yaptı. Aynı zamanda da hafız.
Tabii ki o devamlı 600 sayfa yabancı dilde metin ezberliyorsunuz hafızlıkta. Tabii ki o çok büyük katkısı oluyor. Hızlı konuşmaya katkısı oluyor. Nefes kontrolüne katkısı oluyor. Uğrunda ölen varsa toprak olur vatan. Her karışında ceddim dedem kefensiz yatar. Bu da gençliğin müziği olduğu için biraz daha böyle enerjik, biraz daha power daha fazla.
Rap'in evrensel beden dili Ramazan temasıyla birleşti. Ortaya gençlerin de gönlünü fetheden yardımlaşma klibi çıktı.
İyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan. Mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an.
Fitre için zaman daralıyor. Yardımlaşmanın huzurunu yaşatan bu sorumluluk için Aydemir kliple bir kez daha çağrı yapıyor.
Mahzun bu ümmetin bayramı oldu. Hey dünya, kardeşlerini unutma. BeklenenSensin.